Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Yine sıfır hesapla birlikteyiz. Yanımda ku-, e, takipçilerimden Enes var. Enes merhaba dedi.
Merhaba.
Merhabalar dedi o da. E, Tahsinson T V e, kulübümüze katılabilirsiniz. E, bu arada videoyu izliyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Hemen şimdi şöyle biraz tanıtalım. Nere, neler varmış? Jesse var. Ve burada bir tane küçük kutu ve büyük kutumuz var. Her neyse. Buraya geçelim hemen. Şuradan Brawl Pass'ten de elli kademeye kadar var sanırım. Bakayım. Evet, elli kademe var. Ee, şimdi kaç tane çıkabileceğini bilmiyorum. Yani normalde sekiz ile altı arasında çıkıyor. Sence kaç çıkar Enes?
yedi.
yedi tane mi çıkar diyorum. Ben de sekiz tane çıkacak diyorum ya. Bunda sekiz tane çıkacak diyorum. Ve bir tanesi de efsanevi olacak diyorum. Bakalım ne olacak. Hemen bir başlayalım başlangıçta. Şöyle biraz sesi açalım. Şöyle bir biraz da sesi kısalım şöyle. Şimdi yani başlangıçta bir tane çıkmadı ama Jessie'yi alarak bir başlangıcımızı yapalım en azından. Bir tane karakterimiz olsun. Kupa yolu da olsa. Ya buradan hemen Jessie'ye verelim. Şimdi her, her oy, e, kutu açılımında şu büyük kutuda kesinlikle bir tane ender çıkıyor.
Çıkar bundan da.
Ender çıkacağını düşünüyorum. altmış sekiz yazdı, üç yazdı.
Ama veriyor.
altmış sekize veriyor. altmış sekize. Her zaman yanıltmadı bizi. Bizi hiçbir zaman yanıltmadı. Güzel. Bir tane Rosa, Rosa çıktı. Çok güzel. Ee, şimdi şuradaki kutuları açmaya başlayalım artık. Büyük kutu. dört yazdı yine. Geçenki videoda da dört yazmıştı.
Bence çıkar.
Çıkacak mı bilmiyorum.
Yine çıkmadı.
Çıkma. Bizi hep trollüyor ya. Supercell bizi trollüyor ya. dört yazdı çıkmadı ya. dört yüz jeton katlayıcı verdi. İlginç yani. on dört. Şurada on tane elmasımızı alalım. Hemen şurayı açalım. kırk sekiz yazdı. Yani kırk sekize de vermemezlik yapmaz. Nerede verecek bilmiyorum da. Bu arada mega oranına falan da bakmadık ama. Burada çıkar mı?
Bence çıkar.
üç yazdı ama doksan altı. <laughs> Çıkmadı. Şu altını da açalım. Hemen şuradaki yedinciyi de açalım. Burada çıkacak bence. altmış beş yazdı. Abi niye vermiyorsun? dokuz.
Bence bir sonraki büyük kutudan çıkar.
Şu dokuzda mı diyorsun yani?
Aynen.
dokuzda çıkacak diyorsun. Hadi bakayım.
elli yazdı yuh. Yani savaş kutusundan da bunu demezsin yani. Haydi bunda. kırk sekiz. kırk sekize veriyor musun? Evet, kırk sekize veriyor. Çok heyecanlandım şu anda. Poco. <laughs> Şu enderleri bir bitirelim ya. El Primo mu kaldı bir de? Herhalde bir de El Primo kaldı.
Herhalde. Aynen.
Bir de şuradan bir bakalım şurada ne varmış. Ee, oranımıza bir bakalım, mega oranına. on bir otuz sekiz. Tam başlangıç es-, esnasında zaten bu kadar oluyor. Şunu açalım, bir beş yazdı. altı yazsaydı çok güzel olurdu da aslında. Yani güzel bir şey bekliyordum. Şunda üç yazdı, elli üç. Çıkar mı?
Çıkmaz.
Aa, çıkmadı be. Bence on beşte falan çıkacak ya. on beşinci büyük kutuda. on beş mi oluyor?
Onlardan çıkmazsa da Mega'dan çıkar.
kırk yedi. Bir önceki kırk sekizi sanırım. Yine çıkıyor.
Geliyor.
Jackie. Güzel. Süper Ender çıktı. Daha şeyler çıkmadan Süper Ender çıktı. Güzel. Hemen büyük kutuyu açalım. yetmiş üç yazdı ya. yetmiş üç de çok fazla ya. yetmiş üçe de demezsin yani. Şimdi şuradan savaş kutusunu bir açalım. Aa, bu arada niye çıkmıyor abi ya? Ben şöyle bir taktik yapmaya çalışacağım bunda. Bu yükseltmeleri yapabiliyorsak eğer onları yapmaya çalışacağım. Eğer yükseltmelerle ilgili ne bileyim ya, belki böyle bir taktik geliştirirsek belki işe yarar. Şöyle bir şunları bir yükseltelim. Belli mi olur belki bundan dolayı karakter, efsanevi karakterin gelebileceğini düşünüyorum. Hemen şöyle bir şunları bir yükseltmelerin hepsini yapalım. Tamam, bunu da tamamladık. Hepsini yükselteceğim abi. Çünkü vereceksin abi. O efsaneviyi bugün vereceksin ya. Vermezsen yazıklar olsun. Hemen şuradan girelim. Hemen buradan devam edelim hadi. üç verdi, altmış dört. Abi nasıl vermezsin ya? Nasıl vermezsin ya? Şaka mısın sen ya? Şurayı açalım. elli üç verir mi ya?
Vermez.
Vermez mi diyorsun? Niye belli olmaz. Hadi be, hadi be.
Bence Mega'dan verecek.
Mega'dan mı verecek? Hadi bakayım. Bismillah. Dedik ama beş yazdı ya. Yazıklar olsun ya. Bundan bile vermiyorsan hangisinden vereceksin Supercell ya? Yani ben bir şey diyemiyorum ya. Şuradan devam edelim hemen. Abi lütfen hadi. Şunu da aldık. Bu arada oranımıza tekrardan dönüp bakmak istiyorum. Oranımız kaç olmuş? Buradan şuraya çok fazla gitmişik. Tamam. on bir otuz sekiz hala. Muhtemelen bir tane daha Süper Ender verecek. elli dört.
Ama bakacağız. Şimdi şunu açalım. Bir de beleş kutudan veriyormuş. Beleş kutudan vermez artık. Bence ya yirmi beşte ya yirmi yedide bir tanesinde çıkacak. Sence hangisinde? Hadi.
yirmi yedi.
yirmi yedi diyorsun. Hadi bakayım o zaman. yirmi beşten devam edelim. otuz yazdı. Kesin geliyor.
Kesin.
Kesin geliyor. Bir de iki tane yanlış yanlış söyleseydi. <laughs> Hadi. El Primo. Tamam, zaten bunun şimdiden çıkması iyi oldu aslında. İleriki çıkacaklara zemin hazırlamış oldu. Hemen şuradan Jackie'ye verelim. Tamam. Şimdi şuradan devam edelim. kırk sekiz yazdı. Verir mi? Verir mi?
Verir.
Verir dedi. Ah be, vermedi be. Lan bir de bazen veriyor ya. Şöyle bir bakalım. Hemen bir oranlarımıza bir bakacağım tekrardan. Yine çok fazla oldu. Şöyle bir girelim.
yetmiş bir oldu.
yetmiş bir oldu. Bence verecek yani, net.
Bence verir.
Net verecek yani. Bir sürü mega kutumuz var daha. Net verecek. Şöyle devam edelim. yüz beş yazdı. Yuh. Yuh yani yüz beş nedir ya? yüz beş nedir? Token veriyorsun bayağı ya sen de. Şuradan. beş yazdı ya. Mega'dan da beş yazmazsın ya. altı yedi yazarsın. dokuz yazarsın ya. Nerede yazacaksın bizde de? Şöyle bir elli altı ve iki yazıyorsun. iki niye yazıyorsun ya? iki yazma, canımı ye. Şöyle haydi bakayım. Bundan ver bari be. Bir Leon vermez misin? Şöyle bir buradakini hemen verelim. Jesse'ye, Jackie'ye verelim. Jesse diyorum ya. Şuradan hemen büyük kutu. yüz yirmi dört. Yuh. Yuh yani yuh. yüz yirmi dört nedir ya? Abi şunu da alalım. Hadi otuz yedide vereceksin. Bence o ya otuz yedi ya otuz dokuz verecek. Hangisini sence?
otuz yedi.
otuz yedi dedik. Hadi bakayım. seksen dedi ve üç. Aha.
Veriyor.
Abi. Amber. Çok yükseldim.
Bence Crow.
Chrome mu?
Bibi.
Bibi. <laughs> Güzel. Yani destansı verdi en azından. Güzel yani. Hani destansı da verdi. Şöyle bir oranlarımızı bir bakalım ama. Çünkü ee, şuradan bakalım hemen. on bir, on bir yirmiye düşmüş ama
on bir yirmi. Düşmedi. Bence düşmedi fazla.
yani çok fazla düşmedi. sıfır nokta sıfır beş düştü. Şunları bir açalım. Belli ol. Ben bir tane daha karakter geleceğini düşünüyorum.
Bence gelir.
Bakalım. kırk beş yazdı ve üç. Gelir mi?
Gelmedi.
Gelmedi.
<laughs> Gelmedi ya. Gel, gelse güzel olurdu da kırka geldik. kırk da bence güzel bir şey çıkmayacak. <laughs> Çıkmayacak yani. beş yazdı zaten ya. Belliydi, o kadar barizdi ki. Çünkü karakter çıktı, muhtemelen kırk beşte çıkacak. kırk beşteki kutuda çıkacak. Bu beleş kutulardan zaten hiç çıkmıyor. Hemen şuradan bir B'ye verelim buradakini de. Yani bir destansı çıktı en azından. Şöyle şunu da açtık. Burada çıkar mı sence? Hadi bakayım.
Çıkar.
Çıkar mı? Hadi bakayım. beş yazdı. Abi Mega'dan niye vermiyorsun? Mega'da çıkma oranı daha yüksek ya diğerlerinden ya. Mega'da niye vermiyorsun? Burada da beleş kutuda da yine bir şey yok. Büyük kutuya bakalım. Abi kırk dokuz ve iki yazıyorsun ya. İnanılmazsın Supercell ya. Bir şey diyemiyorum ya. Şunu da alalım. Şur-, şunu da açalım. Bunu da çık bari. Bunu da çık ya. elli altıya üç yazdın. Abi burada da vermedin. İnanılmazsın Supercell ya. İnanılmazsın ya. Burada hemen şöyle bir şey yapacağım. İlk baş şuradan bir kademe ilerletmeyi istiyorum. Şimdi, e, otuz tane elmasımız var. Elmasımızı buradan değil de şuradan bir tane büyük kutu alarak öbür taraftan da mega kutu alarak halledeceğim. Şimdi ilk baş oranımızı tekrardan bakalım. Yine on bir nokta yirmi diye gözüküyor. Ama bakalım. Baş, ilk baş şu büyük kutuyu bir açacağım. Büyük kutudan çıkarsa, çıkarsa zaten. otuz dört geliyor.
Geliyor. Kesin.
Ne geliyor? Sen onu söyle. Kesin geliyor. Haydi.
Efsanevi gelirse Crow gelir.
Heh. Crow mu diyorsun? Bence de Amber. Amber'i çok istiyorum. Yani çıksın Amber ya. Haydi. Haydi. Carl. Carl geldi. Carl geldi. Yani fena değil de yine de iş görür. Artık bu Mega'dan da vermezsin herhalde ya. yedi yazdı.
yedi.
yedi yazdı. Ne çıkacak? yedi yazdı. Dur dur. yedi yazdı.
Bir süper ender, bir efsanevi.
Efsanevi dedi. Süper Ender efsanevi dedi. Bakalım ne çıkacak? yedi yazdı. İnanılmaz ya. Hadi. Rico çıktı. Bir tanesi Süper Ender. Diğeri ne diyorsun?
Efsanevi.
Diğeri de Süper Ender çıktı. Ama Süper Ender'lerden dört tane çıktı toplamda. Baya güzel oldu yani. yedi yazdı adeta. Ee, toplamda yedi tane karakter senin dediğin oldu herhalde.
yedi tane çıktı.
Sen yedi mi demiştin?
Bir de şey var.
Ne?
yedi var ya. Bir de şu saydıklarım var sekiz.
Ha bir de şey var. Jesse var değil mi?
Aynen, bir de Rosa dokuz.
Aynen, onlar da onların içine girmiştik değil mi? Ondan dolayı onlar sayılmamıştı. dokuz tane çıktı. İkimizin dediği de tutmadı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.